Yazık sana. Şu saldırıcı av hayvanı öğrendiğini yapıyor. Avını kimseye vermiyor. Kendisi de yemiyor. Halbuki onun adeti bulduğunu kapıp yemektir. Bütün tabii hallerini bir yana atarak öğrendiği şeyin gereğini yapmaya çalışıyor. Kurtların bir adeti vardır. Kurtlar çobanını korkuttukları koyun sürüsüne dalarlar. Ve her bir kurt yiyeceğinden çok fazla koyunu parçalar, öldürür. Bakın bu bir hırstır. Halbuki kurt parçaladığı koyunun yarısını ya yer ya yiyemez ve doyar. Ama aynı kurt 10 tane koyunu öldürmüştür. Bu bir hırstır. İnsan yiyemeyeceği şeyleri biriktiriyor, tıpkı bir kurt gibi. Bu hayvan programlandığı şeyi yapıyor. Hırsıyla hareket ediyor ve yiyebileceğinden fazlasının peşinde koşturuyor. Ama sen bir hayvan değilsin. Allah sana bir akıl verdi, bir irade verdi. Senin kontrollü olman lazım değil mi? Çok çalışacaksın. Bir Yahudiden, bir üç tanrıcı Hristiyandan daha fazla kazanacaksın. Daha büyük bir zengin olacaksın, daha çok zekat vereceksin. Ama bu çalışmanın, bu koşturmanın seni namazından, ilminden, sohbetinden alıkoymasına izin vermeyeceksin. O zaman aklı başında bir çoban gibi olmuş olursun. Bunu yapmıyorsun. İşin o kadar büyüdü ki namazları terk ettin, sohbetleri terk ettin, cumaya bile gitmiyorsun. Sen bir kurtsun. Yiyeceğinden fazlasını biriktiren bir istifçi, bir kurt. Allah seni kurtarsın. Amin. Nefsin öğrenmeye daha layıktır. Vahşi hayvanlar güzel terbiye edilirken bir insan cevheri irade ile nasıl yola getirilemez? En vahşi hayvanlar bile bir terbiyeciyle terbiye edilebiliyor. Senin içinde vahşi hayvanlardan daha vahşi bir nefsin var. Terbiye yolunu Muhammed Aleyhisselam sana gösterdi. Bu nefsinin küfretme ahlakını ondan al, terbiye et. Vuruyor musun, dövüyor musun? Terbiye et. Bu nefsinin zina ahlakını ondan çekip al. Faiz ahlakını, kumar pisliğini, kumar bulantısını çekip al, terbiye et ya. Terbiye etme imkanı olmasaydı Allah bizi bununla sınav etmezdi. Demek ki imkan var. Bunu yapan insanlar da var. Terbiye etmişler, ibret almışlar, ölenlerden ibret almışlar, yaşayanlardan, salihlerden, sadıklardan ibret almışlar ve nefislerini terbiye etmişler. Demek ki sen de yapabilirsin. Behlül-i Dana, velilerin büyüklerinden. Allah ondan razı olsun. Halifemiz Harun Reşid'e gidiyor. Harun Reşit'le akrabalığı var Behlül Dana'nın. Halifemiz diyor, ey halife sana bir sualim var. Buyur sor. Halife boş insan halife olmaz. Fıkhi bilgisi yerinde olmak zorunda. Şeriat ilmini bilmek zorunda. Toprağın altında en çok ne var? Sen dalmışsın bu dünya dertlerine, koşturuyorsun, ediyorsun.
Nafile namaz kılarken seni görmüyorum ey halife. Toprağın altında en çok ne var? Halife şöyle dedi. Bunu bilmeyecek ne var? En çok ölü var. Toprak altında ölüden daha çok hiçbir şey yok. Hayır. Toprağın altında ölülerden daha çok feryat var. İnlemek var, ağlamak var, feryatlar var. Bir ölü, bir ölü, bir beden, bir can ama binlerce feryat ediyor. Dolayısıyla feryatlar ölülerin sayısından çok daha fazla. Müslüman olarak ölenler feryat ediyor toprağın altında. Keşke daha fazla namaz kılsaydım. Toprağın altında pişman olacağımız şeyler var mı? Bak, kabrin cennet bahçesi olsa bile pişman olacağın şeyler var. Keşke daha fazla zikir yapsaydım. Keşke daha fazla sohbete gitseydim. Keşke daha fazla ilim öğrenseydim, namaz kılsaydım, oruç tutsaydım. Keşke. Keşkeler devam ediyor bak toprağın altında. Günahkarlar, günahı sevabından fazla olan Müslümanlar. Toprağın altında derler ki keşke o arkadaşımın beni çağırdığı pislik yola gitmeseydim. O günahları işlemeseydim. Şimdi onların azabını çekiyorum. Kabrim cehennem çukuru oldu. Kafir olarak ölenler keşke, keşke Allah'ı tek bir ilah olarak bilseydim derler. Keşke onun yanına başka tanrılar koymasaydım derler, feryat ederler. Toprağın altında ölülerden daha çok feryatlar var. Kim duyamaz? İnsanlar duyamaz. Duysaydık sınav biterdi. En katı gavur bile, o Bünyamin var ya, Netanyahu Bünyamin. Toprağın altındaki bir işkence gören bir Yahudi'yi, bir Siyonisti duymuş olsaydı soykırım yapmayı bırakırdı, hemen tövbe eder, İslam'a dönerdi. Ama Allah sınav bitmesin diye, sınav devam etsin diye insanlardan ve cinlerden bu işitmeyi kaldırmıştır. Hayvanlar işitir mi? Hayvanlar işitir. Ama ne olduğunun farkında değillerdir. Orada ne oluyor? Bir ses geliyor, bir yüksek bir ses var, bir feryat var. Ama burada ne oluyor? Hayvan aklı olmadığı için bunun ne olduğunu bilemez. Muhammed Aleyhisselam bu konuyu şöyle açıklıyor. Eğer hayvanlar kabirde insanların nasıl azap gördüğünü bilselerdi, bunu anlayabilselerdi, yemeden içmeden kesilirlerdi. İnsanlar da bir et, bir deri, bir kemik kalacakları için hayvanlar yiyecek et bulamazlardı. Ses duyuyorlar ama insanlara ne olmuş ne bitmiş bilmiyorlar, anlayamıyorlar. Akıl yok. Hayvanda bir irade, bir akıl yok. Elhamdülillah Allah bizi irade ve akılla mücehhez etti. Bizi bununla sınıyor, deniyor. Bu sınavdan başarılı olarak geçmek elimizdedir. Biraz çalışmak lazım kardeşler. Biraz ilim öğrenmek, çalışmak lazım. Allah'ım sen bize nasip et ya Rabbi. Amin.